Öncelikle ben seyircilerimize ve bizi her hafta ilgiyle ve sevgiyle aslında takip eden herkese ben minnetlerimi sunuyorum. Çünkü her iş çok fazla bir emekle ve birçok insanın emek vermesiyle, yüreğini ortaya koymasıyla başlıyor. Fakat bu kadar sevgiyle buluşmuyor her zaman o işler. Biz bu sevgiyle buluşabildiğimiz için çok şanslı kesimden olduğumuzu düşünüyorum.
Yüzden fazla ülkenin yayın hakkını aldığı Yalı Çapkını'nın en çok izlendiği ülkelerden biri de Romanya. Suna karakterine hayat veren Beril Pozam, geçtiğimiz günlerde Romanya'da yaşayan hayranları için özel bir röportaj verdi.
Benim senden başka bir şeyde gözüm yok ki. Vallahi. Sen beni sev. Çocuklarımızı sev yeter. Gerisi hallolur.
Yurt dışındaki seyirciler, yani dil bariyerini ortadan kaldırarak bile isteye, yani kendi ana dillerinde olmayan bir işi izlemek, her hafta takip etmek çok kıymetli. Çünkü orada gerçekten dili ortadan kaldırdığında sadece gözler, hisler ve ses tonu falan var ve evrensel bir yerde buluşuyormuşuz gibi bir anda. Aslında Türkiye seyircisiyle de öyle bence.
Peki acaba Beril Pozam sınırları aşan bu başarıyı neye bağlıyor?
Yani o başarıyı şimdi ben bir oyuncu olarak değerlendirmek, yani ben set içi değerlendirebilirim ama Yalı Çapkını'nın seyircisi olsam ben ne hissederdim diye düşünüyorum. Yalı Çapkını'nı izlediğimde sadece seyirci olarak beni çeken şeylerden biri, öncelikle bir gerçek hikaye olması ilgi çekici gerçekten. Hani acaba ne oldu diye merak ederdim. Ama sonra televizyonu açtığımda ve izlediğimde yani en ufak detaylarından sanatın, ışığın, görüntü yönetiminin, yönetmenliğin, oyunculukların ustalıkla yapılıyor olması, herkesin gerçekten işine ve birbirine duyduğu saygıyı ve sevgiyi ekrandan görebiliyor olmak, yansıtıyor olmaları bana bir seyirci olarak beni mesela çok çekerdi.
Beril Pozam bir oyuncu olarak Yalı Çapkını dizisinin setinin samimiyetinden ve sıcaklığından da övgüyle bahsediyor.
Ben içinde olmaktan çok keyif alıyorum. Bu da hani Beril oyuncu kişisi olarak konuşuyorum ve Beril olarak konuşuyorum. Çünkü her gün sete geldiğimde pırıl pırıl gözlerle karşılaşıyorum. Gülen yüzlerle karşılaşıyorum.
Seyran. Hadi.
Ne hadi? Ablacığım. Bana demedin mi hadi dersen gelirim. Nereye istersen seninle gelirim diye. Ha? Hadi. Hadi gidelim hadi.
Çok zorlu koşulların altına da girebiliyoruz. İşte ne bileyim çok yoğun sahnelerde çekebiliyoruz ama hep böyle birbirimize destek oluyoruz. Birbirimizin sırtındaki yükleri alıyoruz. Birbirimize sohbet ediyoruz, çay kahve içiyoruz. Ya o sohbet bence çok kıymetli ve benim her işte olmasını dilediğim bir şey. Anlayış, sohbet ve şefkat. Ve ben bu sette bunu fazlasıyla yaşıyorum.
Yalı Çapkını'nın Sunası Beril Pozam'ın dizinin sosyal medya takipçilerine de bir mesajı var.
İşte Suna karakterine yapılan fotoğraf editleri, Yalı Çapkını'na yapılan editler, Seyfer'e yapılan editler, yani hepsinin o yaratıcılığından öpüyorum. O şefkatli yüreklerinden öpüyorum, pırıl pırıl gözlerinden öpüyorum. Yani iyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Dünyanın her neresindeyseniz çok teşekkür ediyorum size.